Hay Allah ya. Balıklar çıldırdı gene. Ne geliyor acaba arkadaşlar? Güzel balık var. Oo. Harika bir şey ya. Evet dostlar. İnci gibi dizdik gene. Balıklarımızı çıkarmaya başlayalım. Aile boyu maşallah, aile boyu. Evet dostlar. Balıklar o biçim. Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden 2 Nisan. Evet, Nisan ayına girdik. Turna sezonu açıldı. Maşallah turnacılardan boy boy resimler, videolar geliyor. Güzel turnalar, dişli turnalar. Tabii biz deniz balıkçılığı yaptığımız için pek turnaya fazla gitmiyoruz. Nasip belki gideriz. Evet dostlar, şu an saat 9'u gösteriyor. Okulu bıraktık çocuğumuzu. Ondan sonra da geldik bu taraflara. Bakalım bugün neler yapacağız, neler olacak hep beraber görelim. Şu an teknemize gidiyoruz. Körfez Tütün Çiftlik Kooperatifindeyiz. Orada teknemiz açıkta bekliyor bizi. Birazdan oraya yanaşacağız. Teknemize bineceğiz. Hava güzel, çok güzel, sakin bir hava var. Her zaman gibi şeye gideceğiz yine. Mezgit ve istavrit yerine gideceğiz. Bakalım bugün neler yakalayacağız, hep birlikte göreceğiz. Deniz bugün çok güzel arkadaşlar. Harika, efsane. Akıntı zayıf. Bugün bir deneme yapalım bakalım. Bizi neler bekliyor. Teknemiz şurada hemen ileride. Şöyle gösterelim. Evet. Şu kırmızı tenteli, mavili hemen orada bekliyor bizi. Kıyıdaki teknelerle o tarafa gideceğiz arkadaşlar. Av yerinde görüşelim. Vay koca kafa. İri istavrit arkadaşlar. Maşallah.
İstavrit'in büyüklüğüne bakar mısınız? Koca kafa. Herkese merhaba arkadaşlar. Balık tutkusundan selamlar, sevgilerle. Bugün 2 Nisan, şaka gibi balık peşindeyiz. Nisan bir şakasını sevenler var biliyorsunuz. Evet, balıklarımız geliyor. Şu an Körfez platformundayız. Yavaş yavaş akıyoruz zaten. Evet, balıklarımızı aldık, geliyoruz. Hadi bakalım. Araba sesleri duyarsanız arkadaşlar, motor sesleri. Şu an Körfez yarış pistindeyiz. Orada şu an şey yapıyorlar. Yavaş yavaş yarışlar için hazırlık yapıyorlar arkadaşlar. İstavritlerimizi görüyorsunuz. Bayramdan sonra MotoGP ve araba yarışları var. NASCAR yarışları var. Körfez yarış pisti. Körfez'de oturanlar bilirler zaten. 2024'ün yarışları başlayacak. MotoGP ve araba yarışları arkadaşlar. Bunların hayranları var biliyorsunuz. Bize Balık Tutkusu 41 kanalımız var arkadaşlar. YouTube'da Balık Tutkusu 41 kanalına arkadaşlar arattırıp ya da oradan takip edebilirsiniz. Biz ara ara canlı yayınımız yapıyoruz. Bildiriler yapıyoruz. Şöyle kameramızı düzeltelim. Kusura bakmayın. Kameramın açısını ayarladım. Evet dostlar, şu an oltamızda neler var? Bakalım şöyle kovamıza bir parmağımızı sokalım. Neler var bakalım. Evet arkadaşlar, kovamızda öncelikle birkaç parça hamsimiz var arkadaşlar. Hamsi. Hamsi severler burada mı? Bakın hamsimiz var. Şöyle istavritimiz var arkadaşlar. İstavritimiz var iri boyda. Evet, kovamızda hamsi ve istavrit var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet. Ara ara yapıyor, ara ara kesiyor arkadaşlar. Şu an oltamda balık var mı? Bakalım, şunlardan yoklama yapacağız. Elimizi silelim bir. Akıntıdayız, çapa atmadık arkadaşlar. Deniz fena değil, güzel bugün. Akıntı var ama olsun. Yine de yavaş yavaş gideceğiz. Balıklarımızı aldık, geliyoruz. Balıklarımızı aldık, geliyoruz. Şöyle bir çekelim arkadaşlar kamerayla. Şöyle bir çekelim arkadaşlar. Hep birlikte görelim. Hoppa. Bir tane yaramaz bir çocuk geldi arkadaşlar. Nisan bir şakası yapıyorlar bize. Bugün balık seyrek nedense ben de anlamadım. Balığımızı aldık arkadaşlar. Aramaya devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Derinlik burada 30 metre. Balık derinde ve soğuk yani. Gerçekten buz gibi. Evet. Aldık arkadaşlar. Geliyorlar, geliyor, geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Makinenin tıkırtısını görüyorsunuz. Geliyorlar arkadaşlar. Oo, nasıl da kafa atıyorlar mübarek. Nasıl da kafa atıyorlar. Oy, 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 oy. Görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yeşil simli çapara 50 gram kurşun. Ay mübarek, ay mübarek, ay mübarek. Nisan ayı balıkları arkadaşlar. Nisan şakası yapıyorlar bize. Evet balıklarımız. Gayet güzel boydalar. Sesim biraz az çıkabilir. O da arkadaki araba yarışlarının sesinden dolayı arkadaşlar. Evet, attık ağzımıza. Attım ağzına, girsin boğazına. Haydi bakalım. Eğlence tam gaz. Başlıyoruz. Parmağımızla durduruyoruz. Bir 10-15 metre gibi derinlik ayarı yapıyoruz arkadaşlar. Kontrol, evet aldık. Aldık. Kurşun yere değmeden aldık arkadaşlar. Bir tane var balığımız şu an kamerada. Bir yandan da gemiler geçiyor. Onların akıntıları, dalgaları bizi sürüklemeye başladı arkadaşlar. Biraz daha kurşun ağrı verelim. Evet dostlar. Nisan ayı balıkları. Çok iyiler ya. Alalım balıklarımızı arkadaşlar. Şaka yapıyorlar ya. Bugün öyle bir yani yoğun bir balık yok gibi sanki. Evet, iki balık aldık arkadaşlar. Balıklarımızı yavaş yavaş çıkaralım. İstavritler.
Evet arkadaşlar. Bu haylazı da çıkaralım. Evet. Derinlik ölçümü yaptık. Balığı bulduk arkadaşlar. Kurşun yere değmedi gerçi. Balık biraz dibe yakın gibi. Akıntı hızlandı. Oy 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 oy. Bu sefer güzel geliyorlar arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel, harika. Çok güzel arkadaşlar. Oba. Evet dostlar, son kancalara iki tane yakışıklı gelmiş. Biri düştü teknenin içine. Şöyle balıklarımızı alalım. Boylar harika arkadaşlar. Işıl ışıl bu sarı kuyruk arkadaşlar. Bu göç balığı. Evet dostlar. Şaka gibi, şaka gibi Nisan ayında balıklar bize şaka yapıyorlar. Şaka yapıyorlar. Niye şaka yapıyorlar? Az balık var sanki. Pazar günü çok güzel balık vardı arkadaşlar. Bugün balık popülasyonu biraz daha az gibi. Şöyle kameramızı ayarlayayım, kusura bakmayın. Evet. Evet dostlar, kurşun yere değdi. Oo, kurşun yere değince daha güzel vurmaya başladılar. Oo. Arkadaşlar çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hemen şöyle bir bakış açısı yapalım. Hep birlikte. Kamışın ucunu görebiliyor musunuz arkadaşlar? Kamışın ucunu görebiliyorsunuz değil mi? Of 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 of. Muazzam bir şey ya. Of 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 of. Bunlar şişko olduğu için biraz arkadaşlar kamışlar biraz ağırlık yaptırıyor. Bunlar biraz iri istavritler. Görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Gayet de büyük yani.
Gayet büyük istavrit arkadaşlar. İri istavritler. Balıklarımızı çıkarmaya devam edelim. Evet, attık ağzına, girsin bu ağzına. Devam edelim arkadaşlar. Oo. Tık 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 tık. Kim o? Tık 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 tık. 2 Nisan şakası yapıyorlar bize. Arkadaşlar bu ne ya? Ya kurşun yere değdi. Burası normalde mezgit yatağı arkadaşlar. Yani şu an mezgit için erken daha. Su biraz soğuk. Çinokop bekliyoruz. 15-20 gün sonra çinokop yapabilir. Balık sürpriz yapabilir arkadaşlar. İleriden vapur geliyor. Birazdan yerimizi değiştireceğiz. Vapurun güzergahından geçmeyelim. Sahil güvenlikte başımız belaya girmesin. Evet arkadaşlar, motorumuzu çalıştıralım bu arada. Evet, motorumuzu çalıştırdık arkadaşlar. Şimdi biraz ilerleyeceğiz. Neden ilerleyeceğiz? Çünkü vapur geçiş yerinde av yapmak yasak arkadaşlar. Ondan dolayı evet, şu balığımızı alalım. Ondan sonra vapur geliyor. Vapurun bölgesine girmemiz gerekiyor. Evet. Ağır ağır ilerleyelim bakalım. Balıklarımızı da alalım bu arada. Ah, lüfer olsa da lüfer videosu yapsak arkadaşlar. Hep beraber canlı yayında. Çok güzel bir lüfer videosu istedim ben. Allah dedim, nasip eder inşallah lüfer videosu. Allah, evet arkadaşlar. Bir tane gelmiş kerata. Bir tane balığımız var arkadaşlar. Balığımızı alalım. Biraz daha yer değişikliği yapmamız gerekiyor. Arkamızdan vapur geçecek çünkü. Sıkıntı yaşamayalım. Biraz daha ileri gidelim hep beraber.
Evet dostlar. Çapalarımızı şöyle bir hazırlayalım. Karışan kösteklerimizi varsa çözelim. Evet, oltamızı suya indirme zamanı gelmiştir. Evet. Gemilerin dalgası gene başımızın belası. Evet arkadaşlar, oltamızı suya kavuşturuyoruz. Bir yandan da. Evet arkadaşlar, az önce meradan ayrıldık. Sahil güvenlik helikopteri geçiyor. O platformlara yaklaşmak yasak. Özellikle bağlamak yasak. Ceza yemek istemiyorum. 3500 lirayla 7000 lira cezası var arkadaşlar. Bakın platformlardaki sarı dubaların üstündeki çarpı işaretleri, petrobüslerin geçtiği boru hatları, gaz hatları, bunlara çapa atmak, bağlamak yasak. 3500 lira 7000 lira cezası var arkadaşlar. 3 ihtar sonrası tekneniz bağlanır. Aman gözünüzü seveyim. Evet arkadaşlar, eski meramıza geldik. Tekrardan şöyle balıklarımızı bir görelim bakalım. Oo, kameramızı çevirelim bakalım. Gelir gelmez hemen şöyle gördüğünüz gibi platformlar aşağıda kaldı. Oltaya attık arkadaşlar. Sabahki geldiğim yere geldim. Balıklar buraya saklanmışlar. Bizden kaçıp buraya saklanmış arkadaşlar. Ay mübarek be. Bana seni sorsalar seni anlatırım. Bana kim bu deseler yine seni söylerim. Her şeyi bıraktım gönül yaramdan. Gönüller gibi seviyorum seni. Bana seni sorsalar, anlatsalar, yine yürürüm. Seni sorsam taşlara doğru. Eller anlatır her şeyi bana. Ben seni sevdim diyorum, boş veriyorum. Güzel günler bekler durur, hasretinle yanar durur.
Dön gel bebeğim, dön çaresiz başım. Ayrılık böyle uzun sürmez ki. Dön dön bebeğim, acılar seveyim, hasrete geleyim. Dön dön bebeğim, ayrılık zor, yeniden başlayalım, bırakma beni. Dön dön bebeğim, hasretin kaldım sana ben, yanıyor yüreğim, içim kanar durur ağlasam yine. Dön çaresiz başım, ayrılıklarla üzülmüşüm bu gece içiyorum. Beni bana bırakma, dertler içinde yanıyor yüreğim sızlıyor sensizim. Seni çok ama çok özledim. Evet arkadaşlar, bugün canım sıkıldı. Şöyle bir çıktık havada, güzel bir temiz hava alalım dedik. İnşallah neticede hem şöyle bir içimden geldi şarkı söyledim, hem de güzel havanın tadını çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, bir saat sonra balığa ara veriyoruz. İşe gideceğiz bugün. Evet, şöyle bir gezinti yaptık. Tepemde helikopter geçti az önce. Beni takip ediyor. Seni takip ediyorum dedi. Sesini duydunuz zaten. Bu bir askeri helikopter. Sahil güvenlik helikopter arkadaşlar. Yasak bölgelere gidenleri tek tek tespit ediyorlar. Fotoğraflıyor, çekiyorlar. Evet dostlar. Balık var mı yok mu, var mı yok mu bakmaya devam edelim. Evet arkadaşlar. Sesi duyuyorsunuz. Bugün enteresan bir gün. Herkes birbirinin peşinde. Ben de anlamadım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yayınımızı burada son verirken hepiniz seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın, dostça kalın. Başımız üstünde yerim var. Balık Tutkusu 41 kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlara özellikle söylüyorum, sizden ricam. Videoyu izledikten sonra ya ilerletmeyin ya da güzel bir şekilde izleyin. En az 5 dakika 10 dakika rica ediyorum sizden. Abone olup ve like tuşuna basıp yorum yapmayı ve soru sormayı unutmayın arkadaşlar. Tekne balıkçılığı hakkında liman ruhsatı nasıl çıkar, amatör denizcilik belgesi nasıl çıkar, nasıl yapmalıyız? Bunlar hakkında detaylı bilgileri sorun. Yardımcı olmak isterim. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın, dostça kalın arkadaşlar. Orada neler oluyor arkadaşlar? Askeri helikopter suyun üstünde.
Bir şeyler yapıyor. Hemen şurada görüyorsunuz. Deniz üstünde duruyor. Orada bir tane tekne var. Sabit kalıyor. Anons mu yapıyor? Ne yapıyor? Tekneyi kovalamaya çalışıyor arkadaşlar. Hemen şurada parmağım ucunda gösterdiğim yerde. Görüyorsunuz. Denizin üstünde kabartıyor orayı. Oradaki tekneyi kovalamaya çalışıyor. Tekne halen gitmiyor. Amacı neyse bilmiyoruz. Sahil güvenlik helikopteri bu. Enteresan bir şey arkadaşlar. Amaçları ne bunların? Tekneyi kovalıyor. Sıra bize gelmesin. Kaçalım o zaman.